Arkadaşlar, hece dersimize hoş geldiniz. Arap alfabesinin harflerini alfabetik sıraya göre üstün, esire, ötüre ve cezimli olarak hecelemeye devam ediyoruz. Cim, harf, cim harfine geldik. Cim harfi Türkçemizdeki C ve Ç'nin karşılığı arkadaşlar. Transkribi yok. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlayalım. C, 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 Cü. Arkadaşlar, burada bir hatırlatma yapalım. Bu hatırlatma çok önemli. Sık sık tekrarlıyorum. Kelimelere, cümlelere geçtiğimizde bu bilgi bize çok lazım olacak. C derken hemzemizi kelimelerde bu şekilde görebiliriz. Bazen de hemzemiz hareketsiz olur. Bu şekilde görebiliriz. Burada durum izahı yapalım. Üstün elifi ortaya çıkarır. C, C derken hemzemiz bakın Y'ye dönüştü. Çünkü esre hemzemizi Y'ye dönüştürür. C şeklinde de görürüz. C şeklinde de göreceğiz inşallah. C şeklinde de göreceğiz. C derken ötüre Hemzemizi vava dönüştürdü. Hemzemiz vava dönüştü. C, cü şeklinde okuyoruz. Yani elif üstün ortaya üstün elifi ortaya çıkarır. Esre y'yi ortaya çıkarır. Ötüre vav'ı ortaya çıkarır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu önemli bilgiden sonra cebi, cebi, cib, iki kalkale harfi bir araya geldi. Arapçada sallanarak okunan kaf, T, B, cim, del olmak üzere beş tane kalkale harfi var arkadaşlar. Kal, K, L. Kalkale harfleri bunlar. Bu bilgiden sonra devam ediyoruz. Ceb, cib, cüb. Cet, cit, cüt. İnce harflerde sorunumuz yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alfabemizde olan sesler rahatlıkla çıkarıyoruz. C transkribi üstte arkadaşlar, C derken üstte virgül şeklinde hemzemizin transkribi C, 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 Cü, cü, ceb, cib, cüb, cet, cit, cüt. Aynı zamanda Ç arkadaşlar. Ç'li olarak okuyalım. Ç, Ç, Çi, Çi, Çü, Çü. Çeb, çib, çüb. Çet, çit, çüt. Devam ediyoruz. Ces, Ces, peltek, S'miz, cis, cüz, cec, cec, cic, cüc, cah, cih, cuh.
U sesiyle çıkardık arkadaşlar. Çünkü H'mız kalın harf. Kalın harfleri A, I, U sesleriyle okuyoruz. Buna dikkatinizi çekiyorum. Cah, cih, cuh. Esir olduğu zaman İ sesiyle okuyoruz. I sesiyle, I sesiyle okuduğumuz zaman çıkan ses aslında Arapçada çoğunlukla yok. Cah, cih, cuh. Ced, cid, cüd. Ced, ciz, peltek Z'miz, cüz, ces veya çes. S'mizin transkribi arkadaşlar. Peltek S, ces, ciz, cüz, cüz, cec veya çeç, cic veya çiç, cüc veya çüc, cec, cic, cüc, çeç, çiç, çüç. Cah, H'mızın arkadaşlar transkribi H'nin altında bir noktaydı. Hatırlayalım. Cah, cih, cih, cuh. Cah, cih, cuh. Cah, cih, cuh. Cah, cih, cuh. Arkadaşlar cah şeklinde fazla çirkin bir şekilde çıkarmaya gerek yok. H'mizin altındaki küçük V şeklindeki işaret H'mizin Arapçadaki H olduğunun transkrip işaretiydi. Tekrar hatırlatıyorum. Ced, cid, cüd, cez, cez. Arapçada üç tane Z vardı arkadaşlar. Hatırlayalım. Peltek Z, Z'mizin altında bir çizgi şeklinde transkribi. Cez, cez, ciz, cüz. Z'mizi Türkçemizdeki Z'den biraz daha yumuşak çıkaracak olursak Arapçadaki peltek Z'yi çıkarmış oluruz arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arapça dinletilerimize devam ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
إلى مساعدة كبار السن والأطفال قبل كل شيء. أثناء حظر تجول الأطفال حاولت الترفيه عنهم عندما وقفوا في شرفاتهم، وكنت أقدم لهم الشوكولاتة لأنهم كانوا يشعرون بالكآبة حقا تلك الأيام. أردت أن يبدأ الأطفال يومهم بشكل إيجابي.
كما أساعد كبار السن في شراء طعامهم اليومي وأدويتهم. لست خائفا على نفسي، ولكن نظرا إلى تفشي الوباء في العالم أشعر بالقلق من الإصابة به. نرى بلدانا مثل الولايات المتحدة في وضع سيء جدا، لذلك أحث الجميع على توخي الحذر. أحببت أزياء الرجل العنكبوت منذ الطفولة، لكن لم تتح لي فرصة شراء هذا الزي إلا منذ ثلاث سنوات، ومنذ ذلك الحين أتقمص هذا الدور بشغف وأتلقى ردود فعل إيجابية في الغالب. أعتقد أن على المشاهير أن ينضموا إلى هذه الحملة الاجتماعية.